Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl video çekilir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoma like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok, çok mutlu ederim. Nasıl oyunlar, nasıl içerikler gelsin, bunu da yorumlara yazarsanız yorumunuzu kalp atarım ve yorumunuzu beğenirim. Evet arkadaşlar, nasıl video çekilir arkadaşlar. İlk önce ben nasıl çekiyorum onu göstereceğim. Arkadaşlar, Play Store'a geliyoruz. Tıklıyoruz Play Store'a. Ve arkadaşlar buraya yazıyoruz ki Mobizen. Arkadaşlar bu arada mobilden nasıl yapılır onu söylüyorum. Buraya Mobizen yazıyoruz. Ben de yüklüymüş. İlk çıkana tıklıyoruz ve yüklüyoruz arkadaşlar. Bunu yükledikten sonra buraya bir şey geliyor arkadaşlar. Buna tıkladığınızda şu geliyor. Şurada bak, şu kare yerinde arkadaşlar video çekim şeyi çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. 1, 2, 3 diye yazıyor. O bitince videoya giriyorsunuz. Ve arkadaşlar silmek için de buna tıklıyorsunuz. Sadece tabletten alıyor. Onları falan çekiyor. Ona tıkladığınızda arkadaşlar geliyorsunuz. Galeri var. Galeriye tıklıyorsunuz. Buradan benim de video yüklüyorum bu arada. Buradan o videoyu seçiyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ve buradaki YouTube şeyi üstten YouTube seçip YouTube'a tıklayacaksınız. YouTube böyle açılıyor arkadaşlar. Buraya başlığını, açıklamasını falanlar filanlar ve yaptıktan sonra da yükle diyorsunuz ve video yükleniyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olup bir de beni çok mutlu etmiş olursunuz. Her bir oyunu çekebilirsiniz. Kendiniz çekebilirsiniz ama bilmiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.